Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncusu Afra Saraçoğlu'nun bugünkü fanlarıyla olan fotoğraflarını takdim ediyoruz. AVM'de olan çekimden gelen Afra Saraçoğlu'nun yeni kareleri gündeme düştü. İşte sizler için birbirinden özel kareleri de videomuza ekledik. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.